Merhaba, Mantıksal Veriler bölümünün bu dersinde verilerin karşılaştırılması işlemlerini inceleyeceğiz. Karşılaştırma işlemlerini bir veriyi diğer bir veriyle kıyaslamamız gerektiği durumlarda kullanırız. Bu kıyaslama işleminin sonucunda her zaman mantıksal bir değer, yani true veya false elde ederiz. İlk olarak karşılaştırma işlemlerinde kullanabileceğimiz operatörleri tanıyalım. Eşit olma durumu için çift eşittir operatörünü kullanmaktayız. Bu operatör atama operatörü olan tek eşittir ile karıştırılmamalıdır. Karşılaştırma operatörlerini kullanırken şunu bilmemiz gerekiyor ki operatörün iki tarafında farklı bir veri bulunacak. Karşılaştırma operatörümüz bu iki veriyi birbiriyle karşılaştırarak bize bir takım sonuçlar üretecektir. Örneğin A eşit eşit B dediğimizde A B'ye eşit mi demek istiyoruz. Benzer şekilde A değil eşit B dediğimizde de, yani ünlem eşit yazdığımızda bu A B'ye eşit değil mi anlamına geliyor. Kullanabileceğimiz diğer operatörleri de şöyle sıralayabiliriz. Yine A büyük mü B ya da A büyük veya eşit mi B. Bunların tam tersi olarak da A küçük mü B veya A küçük ya da eşit mi B diyebiliriz. Bu operatörlerin hepsini şu ana kadar öğrendiğimiz integer, float, string, sembol gibi sınıfların örnekleriyle kullanabiliriz. Henüz öğrenmediğimiz time ve file nesneleriyle de kullanılabilmektedirler. Şimdi birkaç örnek üzerinde bu operatörlerin kullanımını görelim. Öncelikle üst taraftaki yazdığım ifadeleri hata oluşturmaması için yorum haline getiriyorum. Şimdi örneklerimizi yapalım. Örneğin bir eşit mi bir dediğimizde gayet doğal olarak true sonucunu üreteceğini düşünebiliriz. Benzer şekilde bir eşit eşit iki dediğimizde false sonucunu üretecektir. Bahsettiğimiz gibi sadece sayılarla birlikte çalışmak zorunda değiliz. Herhangi bir metni de bir başka metin ile kıyaslayabiliriz. Burada büyük küçük harf ayrımı olduğuna dikkat edelim. Çünkü bilgisayarda bütün harfler bir takım sayılarla ifade edilmektedir. Büyük R'nin ifade edildiği sayı ile küçük R'nin ifade edildiği sayı eşit olmadığı için bu işlemin sonucu da false olmaktadır. Birkaç tane de diğerlerinden örnek görelim. üç büyük mü beş ya da altı nokta beş küçük mü yedi nokta üçten gibi. Bu şekilde veri türlerimizi birbirleriyle kıyaslayabiliriz. Oldukça basit değil mi? Şimdi de daha farklı türden verileri kıyaslayalım.
Bu ifadelerimi yine yorum haline getiriyorum ve şimdi örnek olarak farklı türden verileri kıyaslıyoruz. üç ile üç nokta sıfırı kıyasladığımızda işlemin sonucu true olacaktır. Benzer şekilde yine üç ile bir rasyonel sayıyı, yani altı bölü iki R şeklinde kıyasladığımda yine true olduğunu göreceğim. Son olarak burada bir karmaşık sayı olsaydı bu durumda da yine işlemin sonucu true olacaktı. Bunun sebebi her ne kadar farklı türden veriler de olsa her iki taraftaki değerin de aynı şeyi ifade ediyor olması. Peki biz değerle birlikte türü de kıyaslamak istersek ne yapmalıyız? Bu durumda kullanacağımız metodun adı E Q L soru işareti. Şimdi üst taraftaki örneklerimizi E Q L metoduyla birlikte deneyelim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi ilk üç ifade değerleri karşılaştırdığı için true, son üç ifade ise değerlerle birlikte türleri de kıyasladığı için false sonucunu üretmiştir. Eşitlik durumu ile ilgili kullanabileceğimiz son bir metot daha var. Bu metotta equal soru işareti metodu. Bu metot karşılaştırılan nesnelerin sadece birebir aynı nesneler olması durumunda true sonucunu döndürecektir. Aksi durumda false sonucunu üretecektir. Daha önce bahsettiğimiz değişmez nesneler için üst taraftaki E Q L metodundan hiçbir farkı yoktur. Ancak metinler gibi değişebilir nesneler açısından önemli bir metottur. Şimdi bir örnek ile bu durumu görelim. Üst taraftaki ifadeleri yorum haline getiriyorum. Şimdi metin nokta equal yine aynı metinle kıyaslıyorum. Bunu çalıştırdığımda gördüğünüz gibi false sonucunu elde ettim. Hatırlanacağı gibi her metin oluşturduğumuzda içerisindeki değer aynı bile olsa yeni bir nesne oluşmasına sebep oluyorduk. Bunu engellemek için ise bu nesneleri değişmez hale getirebiliyorduk. Şimdi bu örneği bu şekilde deneyelim. Metinlerimizi freeze metodunu kullanarak değişmez hale getirelim. Ve çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi true sonucunu elde ettik. Çünkü artık bu metinler aynı nesneyi temsil ediyordu. Son olarak da aslında bütün bu karşılaştırma işlemleri sırasında arka planda kullanılan uzay gemisi adındaki bir operatörden bahsedeceğim. İsmini şeklinden alıyor. Gördüğünüz gibi uzay gemisine benzetiliyor. Bundan dolayı uzay gemisi operatörü olarak geçiyor. Bu operatör diğer karşılaştırma operatörlerinin aksine geriye true veya false döndürmeyecek. Bunun yerine bir, sıfır, eksi bir ya da nil değer döndürecektir. Bir örnek üzerinde bahsedelim.
Örneğin A ve B operantları ile bu operatörü kullandığımızda operatörün döndüreceği değer şuna göre hesaplanacaktır. Eğer A B'den büyük ise bir değerini döndürecektir. A ve B birbirine eşit ise sıfır, A B'den küçük ise eksi bir değerini döndürecektir. Eğer A ve B farklı türden nesnelerse bu durumda da nil değerini döndürecektir. Burada farklı türden kastettiğimiz şey sayı ve metin gibi farklılıklardır. Yoksa tüm sayı türleri için karşılaştırma işleminin sonucu eksi bir, sıfır veya bir olacaktır. Bir örnek üzerinde bu operatörün de kullanımını görelim. Evet, görüldüğü gibi sağ taraftaki değer soldakinden büyük olduğu için eksi bir sonucunu üretmiştir. Buradaki eksi işaretini silip çalıştırdığımda bu sefer bir sonucunu üretecek. Yine eşit iki tane değer sağladığımda sıfır sonucunu ürettiğini görüyorum. Ruby'de verileri nasıl kıyaslayabileceğimizi detaylarıyla öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.